Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben diş hekimi Sadullah Daştan. Bugün sizlere ağız ve diş sağlığı bakımı hakkında doğru bilinen yanlışları veya eksik bilgileri anlatacağım. Biz diş hekimleri hastalarımızı muayene ettikten sonra diş etlerinin durumlarına göre hastalarımıza uygun olacak şekilde diş macunu ve diş fırçası öneriyoruz. Hastalarımız muayeneye gelmeden önce genelde çok sert diş fırçaları kullanıyor. Çünkü dişlerini fırçalarken daha iyi bir fırçalama hissi hissettiklerini söylüyorlar. Fakat bu doğru bilinen yanlışlardan. Çünkü doğru fırçalamayı sağlayabilmemiz için dişin tüm yüzeylerine fırçalama esnasında temas eden diş fırçaları kullanmak zorundayız. Hastalarımıza genelde yumuşak veya ekstra yumuşak diş fırçalarını öneriyoruz. Diş macununun seçiminde de hastalarımıza hekimlerinden bir görüş almalarını öneriyoruz. Çünkü ödem bulunan diş etlerinde direkt olarak diş macununa başlamak bazen içerisindeki tuz miktarının fazla olmasından dolayı orada alınan kanama cevabını yanıltıyor ve hastaların da diş etinde oradaki hastalık devam ederken sadece kanama olmamasından dolayı da kendilerini sağlıklı hissediyorlar ve alttaki diş etinde bulunan hastalık devam ediyor, ilerliyor. Bunun için de hastalarımıza doğru diş fırçasını doğru diş macunuyla kullanmalarını ve doğru zamanda en az günde iki kere fırçalayarak yapmalarını öneriyoruz. Fırçalamaya başlarken diş fırçamıza bir mercimek tanesi büyüklüğünde diş macununu sürüyoruz. Dişimize kırk beş derecelik açıyla dişimizin en arka kısmından başlayacak şekilde bir fırça boyunda sekiz kere ileri geri hareketi yapıyoruz ve bunu bir öne taşıyoruz. Dişimizin tüm yüzeylerini fırçalayacağız. Diş etinden dişe doğru, yani üst çenede üstten aşağıya doğru, alt çenede alttan yukarı doğru bir fırçalama yapmamız lazım. Hastalarımıza genelde biz diş hekimleri olarak bir prova kağıdı veriyoruz ve bunu evlerinde bulunan banyo dolabının önüne asmalarını ve böylelikle onu taklit etmelerini öneriyoruz. Çünkü ilk zamanlarda bu işleme başlarken hastalar doğru diş fırçaladığını sanıyor. Fakat asıl fırçalanması gereken yer dişin tüm yüzeyleri olduğu için, sadece güldüğümüzde gözüken kısım olmadığı için hastalarımıza bu alışkanlığı kazandırmak istiyoruz. Birçok diş eti ve diş probleminin aslında temeli doğru diş fırçalamamak. Bu yüzden doğru diş fırçalama alışkanlığı kazanmalıyız ve bunu günlük hayatta en doğru şekilde uygulamalıyız. Hepinize sağlıklı günler ve mutlu gülüşler dilerim.